Yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Epsiz Yardımsız Savaşçı serimizin 9. bölümünden devam ediyoruz. Bu bölümden kısaca bahsedecek olursam savaşçımızla 3. katta hesap kasarken diğer yandan şamanımızla hazine avına katılmayı düşünüyorum. Çok da fazla bir zamanımız kalmadı. İnşallah bu bölümde hazine avını tamamlamaya çalışacağız. O halde videomuz başlayabilir. Altın sudak balıklarımız vardı biliyorsunuz. Onun yanı sıra bir tane de titan kalkanımız gitmiş çok sürmeden. Hemen parasını üstüme aldım. Oyunun aktif saatlerindeyiz. Güzel ticaretini yapacağımız eşyalar bulabiliriz. Arkadaşımız şöyle bir tane 19 demişti. Kuşak 64.70'ten. Şu banda olduğu için belki biraz daha pahalı olabilir diye düşünüyorum. 5 won'dan atacağım pazara. Pazarımızdaki 4 wonluk satışı alalım. Şu incilere de bir güncelleme yapmam lazım. 2 won 9M'den tekrardan ekledim bunları da pazara. Abi şu banda biz yang bozdurup gelene kadar satıldı vallahi ya. Piyasada bir hamsi kıtlığı var. Arkadaşımız da diğerlerine bakış uyguna kurmuş şu hamsiyi. Bunu çektim. 2 won'dan geri ekledik. Bunu 70M gibi bir kazanç gelecek satılırsa. Darganaların da fiyatlarında bir dengesizlik var. Bunları da bir toparlayalım şöyle. En son olarak da şu 43 taneyi aldım mı burası tamamdır. Bir hepsini bir toparlayalım. Kaç tane oldu acaba? 188 tane elde etmişiz. 6 won 42 M'den tekrardan pazara ekledik. 4.70'ten aldık bu arada 188 taneyi. Buradan 2 won gibi bir kazanç gelecek. Gayet hoş oldu. Açtık pazarımızı tekrardan. Ticarete biraz ara verdik. Biyolog vaktimiz gelmiş. Bunu da verelim. Güzel. 3 gündür başarılı geçiyor valla. Bu arada yeniden level kasma işlerine giriştik. Bakalım bugün de bir aksilik olmadığı sürece burada hesap kasmaya devam edeceğiz. Yine ufaktan yeşim taşı küpe, abonos küpe falan bunları toparlayacağım ya. Bir önceki kazandırmıştı. Belki bakarsınız bu da kazandırır. Evet arkadaşımla yaklaşık 4 saattir hesap kasıyoruz. Hesaplar artık 67 level falan oldu. Stratejini almadığı için biraz sıkıntılar yaşadık. 4 saatlik ücretimizi de kendisinden alıyoruz. Teşekkür ettim kendisine gerçekten. Kesesine bereket. YouTube'a da İngilizceden bir selam vermiş. Teşekkür etti kendisine. Arkadaşın hesabını kasmaya devam edeceğiz. Biraz daha cesaret pelerini alıyorum pazardan. Şöyle bir iki tane daha alsam tamamdır ya. Evet aşağıda eksiklerimizi tamamladıktan sonra hemen 3. kata tekrar çıktık. Arkadaşımızın hesapları kasmaya devam ediyoruz. 67 levelde kalmışlardı. Bunları 70 level yapacağız. Daha sonrasında 4 parti 61 levele hesaplar kasılacak. Bakalım bir aksilik olmadığı sürece bunlarla uğraşacağız bugün. Evet 3 saat 17 dakikadır hesap kasıyoruz. Toplamda 13 wonluk ödememizi arkadaşımızdan alıyoruz. Teşekkür ettim kendisine. Gerçekten kesesine bereket. Ve böylelikle 60 won'a kadar ulaştık. Şimdi serisinden şehre indirdim çarı. Goblin eventine de 2 gün var. Şamanımızı seri bir şekilde 75'e kassam, hızlı bir şekilde de o hesaba item dizsem. Acaba bu evente yetişebilir miyim? Denemeden bilemeyiz. Hemen şamanımızı kasmak üzere balık, malık, tecrübe yüzüğü falan o tarz ihtiyaçlarını gidereceğim. Pazarda kostüm bakınırken bir arkadaşımız da 15 günlük kostümü 1.5'a atmış. Hemen bunu çekelim. 14 günlük kostümlerin fiyatı 3 won 20 M'e kadar çıkmış valla. 3 won'dan ekleyelim pazara. Bunu kurarken de 36 won'dan fazla bir satışımız olduğunu görüyorum. Titan kalkanımız satılmış. Onun yanı sıra beyaz inciler falan gitmiş. Şükürler olsun 95 won'a kadar ulaştık. Aslında bununla güzel ticaret yapılabilirdi. Fakat şamanı dizeceğiz. Bayağı bir won biriktirdiğimiz için savaşçımızın eşyalarını biraz güncelleyebiliriz açıkçası. Şöyle bir KIP 10 kritik bambu derisi ayakkabıya geçmeye karar aldım.
Hemen bunu takalım. Diğeri 5 kritikliydi biliyor. Hemen bunu takalım. Diğeri 5 kritikliydi biliyorsunuz. Aynı şekilde tahta kolye de bakınalım. Abi şöyle aralara bir tane 10 kritikli tahta kolye kurmuşlar 4.65'ten. Valla bir sonraki 10 kritikli 7 won'a falan başlıyor. Arada iyi kaynamış. Güzel, fake de değilmiş. Hemen çektik. Şu anda güncelleyebileceğimiz başka ne olabilir? 12 güç sersemli beşgen varsa tadından yenmez. Güzel olabilir. Hemen bir bakınalım. Valla 10 wonlara geldim. İstediğim kalkanı bulamadım açıkçası. Bundan sonrasına çok da bakınmaya gerek yok. Eski ayakkabı ve kolyemizi de pazara kurdum bu arada. Şamanımız içinse 50 hep kostüm seti, tecrübe yüzüğü ve bunun yanı sıra 2 tane de yabi aldık. Savaşçımızdan geriye kalan ürünleri de aldık. Şöyle takalım, 50 XP verdiğinden emin olalım. Bunun dışında hepimizi okuyacağız. Fakat geçit bileti almayı unuttuk. Hemen hızlısından geçit biletini de temin ettim. 18 emmiş tanesi. Bakalım zindan yollarına düştük. Bir aksilik olmazsa birkaç saat içerisinde hesabımızı 75 level yapacağız. Evet, zindana geldik. Arkadaşımızın çok az bir işi varmış. Hesap 61 level olduktan sonra gidecekmiş. O zamana kadar bekleyebiliriz. Şamanımızın da bronz kutusunu falan ayarladım. Her şey hazır. Evet, arkadaşımız da işini tamamlayıp gitmiş. Hemen lider artımızı çıkaralım. Kasmaya başlayalım derken çıktı. Şükürler olsun. Şöyle şamanımızın XP drop'una birlikte bakalım. Hiç aralık vermeden kasacağım bu arada. Bakalım ne kadar sürecek. 380 bir şey eksik oldu. Yani balıkçılık kılavuzun yerine bunu da taktık. 480 XP ile bakalım ne kadar sürede 75 level'e ulaştıracağız. Şimdi hızlı bir şekilde hesabımızı kasmaya devam edeceğim. Liderlik kitabı bittiğinde tekrar bir kayda girerim. Oradan bakarız duruma göre kaç saatte kasıldığına falan. Lider kitabı şimdi bitti abi. Hesabımıza da bakacak olursak 3. kutusunu doldurmuşuz. Çok az kaldı. Oyalandım falan da oldu. Demek ki oyalanmasaydım 2 saatte 75 yapabiliyorduk hesabımızı. Son 25 XP için de lider artı çıkarmak istemedim. Lider artı çıkarmakta zorlandığımız için çok fazla çiçek birikmiyor. Eğer birisini kasarsak falan riske atmayalım. Çiçeklerimiz dursun şimdilik. Şimdi abi şamanımızı dizmeye başlıyoruz. En başta silah olarak şöyle bir tane orkide çam buldum. 42 ortalama. Diğerlerine göre biraz uygun kalmış. Bunu hemen çekelim. Hasar olarak şu yeterli olacaktır. 12 güç var. Serseme ihtiyacımız olmayacak muhtemelen. Hemen bunu da çekelim. Benim jeton çok sonradan düştü. Goblin'deki slotlara sanırım şeytan işliyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Onun için hesabı şeytanı dizmeye karar verdim. Şu kalkanda da şansımıza şeytan yokmuş. Vallahi en uygun fiyata şunu buldum. 20 şeytan 20 ork şeklinde. Bunu da satın alabiliriz. Diğerini unutmadan hemen pazara kurayım. Aldığım fiyattan geri kurdum. Pazarda da 5 won satışımız var. Slotlardan çok fazla hasar alıyor muyuz bilmiyorum ama yine de defansı yüksek bir zırh alacağım. O da en uygun siyah elbise gibi duruyor. Şunu satın alabiliriz. Daha sonrasında satması kolay olur. Elementi de var çünkü. Abi şimdilik savaşçımızda kullanacağımız bir tane abonos küpe alıyorum. Kendi küpemizi de şamana takacağım. 20 hareket hızı 20 şeytan var biliyorsunuz bunda. Bu bayağı iş görecektir. Şöyle bir tane kolye var. HP'si yok ama işimiz bittikten sonra kolay satabileceğimizi düşündüğüm için satın alıyorum.
Kolyemiz de tamam. Hızlı satarım diye element artı şeytanlı alayım dedim ama şeytanın yanında şimşek ve rüzgarlı olanlar çok pahalı. Bu yüzden şimdilik idarelik şunu alalım. Muhtemelen bunu bir won falan zararına satarız ama olsun. Abi bütçemize göre her şey çok pahalı geliyor. Yine hipsiz bir ayakkabı alacağım. Şöyle 10 kritik, 5 bayılma falan. 3 won'dan gayet uygun, hemen çekelim. Abi şamana kuşak ararken bir tane U bandı buldum 5 won'dan. Ulan niye bu kadar uygun kurdunuz bunu? Bizim bir tane daha vardı hatırlıyorsanız. Yani bir de öyle bir şey ki 16'ymış abi. İkisini de 13 won'dan tekrar pazara güncelleyerekten koydum. Bir tane de şöyle 58-112 STR bir kuşak kurulmuş. Bunu da satın alabiliriz. Şöyle bir tane çam fişi çekiyorum. Bunu efsunlayacağız. Derken satıldı ulan. Erkek başlıkları 2.5'tan satılıyor. Arkadaşımız 2 won'a kurmuş. Şunları alalım. Tekrar pazara ekleyelim. Doğru dürüst de kadın başlığı ve kostümü bulamıyorum. Bunu da aldık. İkisini de 2.60'dan tekrar kurdum. Evet, şöyle bir tane fiş alıyorum. Bunu efsunlayacağız. En azından 20 şeytan artı 20 hayvan ne gelirse. Abi şöyle piyasaya bakınıyorum, başlık yok. Bir tane 15 şimşek 20 şeytan bir başlık buldum. Neredeyse 2 günlük. Bununla işimiz bittikten sonra bunu erkek kostümüne aktarıp satarız. Yani en mantıklı hareket bu geldi açıkçası aklıma. Başka da bir yol bulamadım. 2 won'dan bir kostüm daha atıldı. Hemen bunu da çektim. 2.30'dan da bunu attım geri pazara. Hemen şu silah fişimizi bir efsunlayalım bakalım. O zamana kadar da belki uygun bir kostüm atılır. Hemen satın alırız. Bugün balıkçılık eventi vardı. Vallahi ona bile hazırlanamadık. Hesabı hazırlayacağız diye. Bu arada şamanı şehre getirirken bunu kasmak için 50 XP'li kostümler almıştık. Bunlar üstünde duruyormuş hiç bakmadan. Vallahi gittik pazardan alışveriş yaptık. Sağlık olsun, başlığı pazara atar. Kostümü de efsunlarız şimdi. Hızlısından kostümlerimizi dönüştürüp 2 efsun yaptım. Hadi bakalım, buna bir 20 şeytan yakalayacağız. Yanına 20 hayvan falan da olur. 20 şeytan 3 zehirleme geldi. Kalsın şimdilik. Buna da bir 50 STR falan yakalasak tadından yenmez. 30 STR 1.5 KIP. Valla böyle kalabilir ya. Çok da elzem değil 20 STR bizim için. Şimdi aldığımız itemleri şamana vermeye başlayalım bakalım. Eksiklerimizi görelim. Duruma göre tekrar bir pazardan alışveriş yapalım. Hesabımızın item konusunda bir eksiği kalmadı açıkçası. Şimdi tek yapmam gereken buna bir kahramanlık madalyası çıkaracağım. Aynı zamanda da bir tane elementer güç yüzüğü almak istiyorum. Evet, biraz balık sandığı aldım. Bir tane de hep kuponu çekeceğim. 1.95'e de uygun kurmuş arkadaşımız bu arada. Bir de kritik delici isabet için hesabımızda birkaç paket ay ışığı açmak istiyorum. Şunlar fake değilse bunlardan alalım ya. Bir tane çektim, diğerine yank yetmeyecek. Hemen bir yank bozduralım. Evet, açıyoruz bakalım. İnşallah çok yormadan kahramanlık madalyasını elde ederiz. Derken verdi, çok güzel. Şurada tek kalmasın, bunu da açalım. Kritik deliciyi kullanacağız. Şu kalan balık sandıklarını geri verelim. Hemen ardından ev kuponumuz ve ay ışıklarını da aldık. Şimdi hızlısından ay ışıklarımızı da açalım. Hadi bakalım, buradan oldukça fazla kritik isabet bekliyorum ama inadına da fazla fazla delici veriyor.
Evet, açım işlemini tamamladık. 111 tane kritik isabet çıktı. Bu bizi event sonuna kadar götürecektir. Zaten eventin bitmesine de ne kaldı? Bir gün 11 saat kalmış. Allah yetiştireceğimizi düşünüyorum. Bu kadar hazırlık yaptık. Umarım bir aksilik çıkıp boşa gitmez. Sözlüklerini satmadım. Savaşçımıza 3. katta lazım oluyor. İhtiyacımız oldukça kullanırız. Şu an işimize yaramayacak ıvır zıvır tüm malzemeleri depoya koyuyorum. Hesabımızda da simya olmadığı için herhangi bir element açısından güç almıyoruz. Bunu da elementer güç taşıyla fazlasıyla tamamlarız diye düşündüm. Lan savaşçıdan önce şamanı full dizdik yani neredeyse. <laughs> Şamanımız için biraz kritik şebnem falan alıyorum. Bunlar dışında mor iksir falan aldım. Ekranı buraya vermeyi unuttuğum için gösteremedim maalesef. Birkaç pakette cesaret pelerini aldım. Cesaret pelerinleri de 65 M'e ulaşmış. Yani o kadar malzeme aldık, o kadar ürün aldık. Bari şamanımıza bir de otomatik av alalım. Bu iksirleri falan kendisi bassın. Bir de onunla uğraşmayalım. 1.90'dan da bir tane hep çektim derken fake'miş. Hemen alt taraftan bir tane çektik. Güzel. Hemen hepimizi kullanalım. Şöyle potlarımız falan yerinde. Bir haftalık otomatik avımızı da satın aldık. Haber şeyi aldık. Event'e katılmak için sandık almayı unuttuk. Hemen şunları da serisinden satın alalım. 4 paket satın aldım. Bir tane daha alalım. 5 olsun. Eksik kalırsa olmadı devamını getiririz. Vallahi ala ala malzemeleri bitiremedik gerçekten. Şimdi bu sandıkları açma işlemimiz var. Ufaktan da başlayalım. Bakalım 200 tane sandıktan ortalama kaç tane bilet çıkıyor? 50 tane de 25 bilet çıktı. Bize yaklaşık 200 bilet falan lazım sanırım. Bu kadar sandığı boşa aldık o zaman. Maksimum 3 paket bize yeterli olacakmış. Evet, şöyle 200 bilete ulaştık. Daha fazlasını açmayacağım. 200 bilette bakalım kaç anahtar biriktiriyoruz. Onu bir test etmek istiyorum. Kaç turda Wayne'i alabiliyoruz diye çok fazla soru soran arkadaşlar oluyor bu konuyla alakalı. Şimdi şu artı basmalar belki para edebilir. Diğerleri açıkçası çok da para eden şeyler değil. Hızlısından bir envanter temizliği yapıp geliyorum ben. Evet, envanterimiz cillop gibi oldu. Otomatik av yerleşimlerimizi de tamamladık. Biraz da hesabımıza iksir alalım. Vallahi ilk performansını çok merak ediyorum. 40'lık bota bastığımızda 200 hareket hızına da ulaşıyoruz. Bu da çok tatlı oldu. Şimdi bize biraz da yank lazım. Evet, şimdilik 300M bayağı bir götürecektir bizi. Goblin'den içeri girdikten sonra direkt C1'e atıyor. Bu yüzden farklı bir haritaya geçeceğim. Songpa şehrine geldim. Şöyle evin yanına geçelim. Evet, eksik bir şeyimiz kalmadı gibi duruyor. Hadi o zaman ilk bileti birlikte girelim bakalım. Şimdi Goblin'e hareket hızı vereceğiz. Ben bunu şöyle yapıyorum. Bu kutsama zaten verildi diyene kadar sürekli Goblin hızına tıklıyorum. Yoksa hata veriyor bazen, hızlı ilerlemiyor. Artılarımın çok bir faydası yok ama yine de alacağım. Onun dışında iksirlerimizi de açalım. Otomatik saldırıyı aktif etsem nasıl olur acaba? Edelim bakalım. İnşallah beklediğim gibi hasar çıkarır. Yormadan bunaltmadan hallederiz. Biraz ağır kalıyor gibi ama bu baştaki slotları kükremeyle öldürebilir miyiz acaba? Kükremeyi master yapsam ola ki. Hemen de master oldu vallahi, dur bakalım. Ufak bir dayanıklılık konusunda sıkıntılarımız olacak ama sanırım bir aksilik olmadan hallederiz gibi ya. Güzel, ilkten de başarılı olduk. Hemen hazine bulundu diyelim. Seri bir şekilde çıkış yapalım. Hazine bileti hızlı sekmeye koyuluyor muydu? Yok, koyulmuyormuş. Neyse tamam, böyle tıklayarak gireceğiz artık. Bunları kükremeyle kesmemiz biraz sıkıntı. Artık oto atakla keseceğiz bir şekilde.
Yanlış hesaplamadıysak da şamanımızı maksimum 70 won'a falan dizdik galiba. Belki o kadar da gitmemiştir, bilmiyorum. Bu kadar uygun fiyata bir şaman dizilebiliyormuş buraya, onu gördük. Hasar konusunda biraz eksikliklerimiz var. Vallahi bu kadar da olur herhalde ya. Bedavaya hesap dizdik. Simyamız yok. Burası sağlam geldi. İnşallah yatmayız. Hesabı fazla yere düşürüyorlar. Bu da sıkıntı çıkarıyor açıkçası. Ejderha kükremesi atmaktansa oto vursak daha iyi. Ejderha kükremesi 2K vuruyorken oto ataklarımız 4-5K falan vuruyor. Evet, başarısız olduk bu turda. İkinci tura geçtik bakalım. Potların seviyesini de biraz artırırsam sanırım dayanıklılık problemimiz de kalmaz. Burada bir olay var. Cesaret pelerini basarsanız slotlar size dönüyor. Uzayan turlarda birkaç tane cesaret pelerini kullanmamız gerekebilir. Onun da çok bir masraf olacağını zannetmiyorum. Örneğin şu slotlar için kullanılır yani, bayağı da bir çıktı maşallah ve yatmak üzereyken yaşam bastık. Buzlu slotlarda bir tık zorlanıyoruz. Acaba 25 buzlu tılsım mı alsak? Şu an hiç paramız da kalmadı. Dur bakalım, ilerleyen saatlere doğru pazarda satış olursa 25 buzlu tılsım alacağım hesabımıza. Ve bu tur da uymadı. Bu turu da tamamladık. Üçüncü de geçti ama sağlık olsun. Hazine avından bakıyorum 296 doblona ulaşmışız. Burası 900 civarına gelsin. Birlikte onları da açarız inşallah. Envanterimizdeki ıvır zıvır ne varsa da hepsini pazara kurdum. Pazarımızı aktif ediyorum. Evet, hazine avına girecektim. Maalesef 912 doblonum var dedi. Bunları önce bir kullan kardeşim diyor. Hemen kullanalım. Bir tane de anahtarımız oldu 5 tur tamamladığımız için. Lider kitabı geldi. Abi yanlış bir şey yaptım. Anahtarım gitti ya. Bunu sıfırlayacaktık değil mi? Doğru. Çok pardon. Unuttuk valla. Bir tane Kordrakonis ham aldık. Lider kitabı verdi. O değil de buradan eldiven de çıkıyor ha, güzel. Yine Kordrakonis ham aldık. Lider kitabı veriyor. Anahtar vermeyeceksin mi? Pek anahtar vermeye niyeti yok gibi ya. Bağlı geçit bileti falan. Güzel, bunları ileride Hidra'da kullanırız. Yeşil fasulye. Artık son iki oyun. Lider kitabı bir daha denedik. Yeşil iksir büyük. Bunları da tek tek veriyor değil mi? Evet. Sağlık olsun. Oyunlar oynayacağız derken bir tane anahtarımızdan olduk. Kaldığımız yerden devam edelim abi hazine avına. Akşama işine katılabilmek için de Robin'e ihtiyacımız var. Şimdi metin kesmeye geldik. Evet, sonunda bir tane Robin elde edebildik. Hemen bunu alalım. Bir tane daha Robin yağma düşürdüm. Bunu da şamanımızdan almak istiyorum. Şamanımıza yağma elde edeceğiz ama bu akşam ETP'ler için erkenden bir tane Robin iyi gider. Şamanımızdan da aldım Robin'i. Bugünkü Robin sürecimizi tamamlamış olduk. Şamanımızla hazine avı yaparken bir yandan bu hesapla üste giden eldiven ve normal site eldiveni elde etmem gerekiyor. Süreleri bitmiş artık. Hemen köye gidelim serisinden. Oradan birinci köye ışınlanırız. Geçtiğimiz haftadan kalan üste giden eldivenlerimiz vardı aslında ama kaç taneydi hatırlayamadım. 5 taneymiş. Bunun üzerine 3 tane daha elde edersek eldiven de halletmiştik hatırlıyorsanız. Bunları da alalım. Ayışı define sandıklarımız da varmış. Bunları da alalım. Şöyle arka sayfaya sıralayalım. Abi şöyle 200 tane demir kutu alacağım. Bunlardan fazla çıkıyor. Derken paramız mı yok? Neyse ki pazarda güzel satışlar olmuş. Neler satıldı acaba? Neyse alalım. Lan az önce uyguna vardı, onu almışlar. Neyse şunu çekelim biz de. 8 tane olacak. Hemen bir tane elde ettik bile. Böyle bir tane daha geldi.
Başkası mı? Ha, başkası level alıyormuş. Ulan ne kadar korktum level aldık diye. Bundan XP çıkmıyordu herhalde değil mi? Güzel, 8 taneye ulaştık. Geriye kalan sandıkları pazara attım direkt. Daha fazla açmayacağım. Bu hafta yeteri kadar açtık zaten. Evet, bu arada bir tane daha 50 alıp yağma filtresi açtım. Onun dışında yağma filtresinden küpeleri aktif ettim. 28 levelde yeşim taşı küpe, 33 levelde de abonos küpe toparlayabiliyoruz. Yani bu aralığı seçtim. Arındırma seviyesi önemli değil. Artı 0'dan 4'e kadar istediğini toplayabilir. Onun dışında diğerlerini komple kapattım. Başka eşyayı açık tutup hediye kutularını açık tuttum. Bu sayede ay ışığını böyle toparlayabileceğiz. Bakalım inşallah bir aksilik olmaz. Event'te bir problem yaşamayız. Kazasız belasız eventimizi atlatırız diyelim. Abi bu arada bizim hesabın otomatik hava ve hırsız eldiveni bitmiş. Bunları da almak için epey ihtiyacımız var. Vallahi almışken de 2 tane 50 hep satın alacağım. 15 günlük hırsız eldiveni. 5 hep daha olsaydı 14 günü alırdım ama gerek yok aslında. Çok da bir fark yok aralarında. 7 güne aldım. Artık zindanın yolunu tutabiliriz. Event başladığında tekrardan kayda girelim. Abi şöyle bir sıkıntımız var. Çok sonradan fark ettim. Üstümüzdeki kostümün 3 saati falan kalmış. Bunlar hiçbir şekilde event'e yetmiyor. Hemen yenilerini temin etmem lazım pazardan. Abi piyasaya da bakınıyorum. Gerçekten kostüm kıtlığı var. 2 won'dan kostüm alır olduk bir haftalık. Vallahi çok pahalı ya. Hemen bir kostüm dönüştürme falan. Şunu 15 ateş yapmaya çalışalım. Envanterimizde de kostüm dönüştürme varmış bu arada. Hemen şunu bir değerlendirelim. Kostüm efsunlarımız da var. Hadi bakalım 15 ateş bekliyoruz. Yormayacak ya, inanıyorum. Hemen çıkacak inşallah 15 ateş. 10 ateş geldi, yetmez. Devam. Eğer bir sonraki kostümler Atlantis kostümü olursa bu hesabı 2 aylık kostüm alacağım. Böyle sürekli uğraşmayacağım ya. Sonunda 15 ateş geldi. Diğer efsunun hiç önemi yok. Taktık bakalım. Şunu da pazara atayım mı? Alan olur mu? <laughs> Abi alsınlar ya da almasınlar. 33'e attım şöyle. Pazardaki parayı da çektim. Artık her şey hazır. Zindanın yolunu tutabiliriz. Agalar odaya da geldik. Burada nasipse eventimize katılacağız. Bu hafta 3. kattayız. 1. katta asla oda bulamadım. Bakımın hemen arkasından arkadaşlar oda tutuyorlar. İlk zamanlar cuma cumartesi günden oda buluyordum ama şu an maalesef öyle bir şey mümkün değil. Bakımdan sonra nöbet tutmak gerekiyor. Bakalım bu hafta bir 3. katı deneyelim. Belki burası bizim için daha iyi olur. Evet abi ay ışığı başladı. Şöyle eldivenlerimizi falan takalım. Hatta otomatik hava koyalım şunu. Tamam, taktık, başlayabiliriz. Yağmamız mağmamız her şeyimiz hazır. Lan yan taraftaki oda ne yapıyor? Orayı da mı alsak acaba? Ya aç gözlüyüz ya. Reis kalk kalk. Event başladı. Oho, bura bizim reis. Aman diyeyim. Ay ışığı eventini tamamladık. Toplamda 13-14 paket ay ışığı kasmışız. Yarı eldiveni çıkarmıştım arkadaşlarla konuşmak için, lisan yüzüğü takmıştım. Oradan bir saate yakın bir kaybımız oldu. Onun dışında şöyle bir tane şimşek tılsımı alıyorum. 20 buz, 20 toprak ve 3 savunması var. Şamanımız Goblin'de biraz sıkıntılar çekiyor. Paramız kalmadığı için tılsım alamamıştık. Pazarımızdaki satışlardan sonra bu tılsım iyi olacak. Zamanımız az kaldığı için de şöyle bir tane çimdik yengeç kutusu alıyorum. Bu 1.5 KP, 10 canavar ve aynı zamanda da 5 savunma veriyor. Artık şu hazine avına işine bakmamız lazım. Tam bir günümüz var. Şöyle tılsımı takıyorum. Yengeç kutusunu da açalım. Dediğimiz gibi 10 canavar, 5 savunma, 1.5 KP. Bugün fazlasıyla işimizi görecektir.
Hiç boş durmuyoruz. Şimdi hesap kasma işlerine başlayacağız. Şöyle hemen çiçek çocuklardan lider artımızı da çıkaralım. Çıkmaz çıkmaz, çıkınca da 2 tane çıktı. Hadi bakalım, başlangıcımızı yaptık. Kazasız belasız, kimse bulaşmadan. Bugün bu hesapları komple bitireceğiz nasipse, bir aksilik olmazsa. Yandan hesap kasıp slot beklerken burada da goblinimizi ilerletebiliriz. Kostümü yenilemiştik fakat başlığımızın süresi bitmiş bu kez de. Hemen bir tane başlık bulup hesap kasmaya tekrar çıkacağım. Şöyle bir tane de 14 günlük başlık 2 won'dan kurulmuş. Hemen çekelim. Envanterimizde kostüm dönüştürme falan mevcut. 10 ateş geldi. Biraz daha deneyelim. En kötü 10'da da durabilirim. Evet, 15 ateşi yakaladık. Güzel. Çok da yormadı açıkçası. Birkaç pakette cesaret pelerini alalım. Bugün bayağı bir hesap kasma işleriyle uğraşabiliriz. Artık hazırım. 3. kata çıkabiliriz. Akşam ayışından sonra 2 saatlik bir hesap kasım sürecimiz olmuştu. Arkadaşımızdan 8 wonluk ödemeyi alıyoruz. Teşekkür ettim kendisine. Geriye kalan hesapları kendisi kasacak. 2 parti hesap kalmıştı sanırım. Şimdi biz farklı bir arkadaşımızı kasmaya gidiyoruz. Arkadaşımızın kesesine bereket. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Onun vesilesiyle bayağı bir kazanç elde ettik 3. katta. Sıradaki kasacağımız arkadaşımızın won'u aşağıdaymış. Şöyle 5 saatlik ödemeyi önden alıyoruz. Duruma göre artık 5 saatten önce biter, sonra biter. Geri iade ederiz ya da daha fazlasını alırız kendisinden. Hesabımıza da Goblin'e devam ediyorum. 11 tane anahtar oldu ve 12 saatimiz var. Bilmiyorum 12 saatte yetişir mi, ne olur. Her neyse, şimdi biz hesap kasma işlerine başlayacağız. Arkadaşımızın hesaplarına da grup davetini gönderelim. Sonunda bir tane lider artı çıktı. Vallahi bir dünya sandık gitti. Evet, başlangıcımızı da yapıyoruz abi. Hadi bakalım, bismillah. Arkadaşımızın hesap kasım işlemini tamamladık. Tüm hesaplar toplamda 7 saatte kasıldı. 6 tane 60 levele, 2 tane de 75 levele hesap kastık. Toplamda 28 won ödememizi almış olduk. 20 won'u daha önceden almıştık zaten kendisinden. Evet, yeniden bir hesap kasma faslına giriştik. İsa'nın hesaplarını kasıyoruz. Bakalım onun da bayağı kasılacak hesapları vardı. Hiç aralık vermeden 3. kat farmına devam abi. Evet abi, elimizdeki biletleri bitirdik. 41 tane anahtar var. 200 tane biletin hepsini doğru dürüst kullanamadık tabii ki. Çok fazla tur patlattığımız falan oldu. Hesabımız tam anlamıyla dayanıklı olmadığı için bayağı tur patlattığımız oldu dediğim gibi. Biraz daha gümüş sandık açacağım. Event'in bitmesine de yaklaşık 2 saat falan var. Normalde gece 2'de bitecek gibi görünüyor ama muhtemelen 1'de bitecektir. Şöyle 26 tane de bilet olmuş. Her türlü yetecektir. Yaklaşık bir yarım saat daha devam edeceğim. Anahtar sayısını 45'e çıkarmaya çalışacağım. Bakayım doblon var mı? Aynen. Güzel, kayıttayken bir tane de anahtar aldık buradan. Şöyle bir daha denedik. Alamadık. Bir daha denedim. Yok abi. Bir 3 tane daha anahtar kasalım. Daha sonrasında sıralama ödüllerini almaya başlayacağım. Anahtar eksiklerimizi bugün kastığımız hesaplardan gelen bonla yapılıp o şekilde temin etmeyi düşünüyorum. Event'in başında başlamış olsaydık bu işe şimdiye kadar çoktan tamamlamış olurduk ama işte elimizde bon olmadığı için bu şamanı dizmemiz mümkün olmazdı. Neyse, sağlık olsun, bu zamana nasipmiş. Şöyle yaptığımız tur sayısına da bakacak olursak 131 tur atmışız. Yani yaklaşık bir 70-80 tur daha atsak sanırım anahtarlar tamamlanıyordu.
81 anahtar garanti yetiyor diye biliyorum. Ama 72'de bırakıp şansını deneyen arkadaşlarımız da oluyor. Saat şu an 12:36 geçiyor. Sanırım 24 dakika falan var eventin bitmesine. Biraz geç kaldım açıkçası. Fazla da puan biriktiremedik. Bu biraz sıkıntı oldu bizim için. Şimdi hızlısından nasipse doblon biriktirip elimizdeki anahtarları değerlendireceğim. Bakalım neler elde edebiliyoruz. 9. seviyeye de bir an evvel ulaşırız diye ümit ediyorum. Bakalım. Şimdi ilk ödülü aldık. Hemen bir resetleme yapalım. Bir doblon daha kullanıp ikinci ödülümüzü alalım şöyle. Arkasından bir resetleme daha yapıyorum. Bir sonraki için burayı tamamlaması lazım. Abi hep de var ya ikinci, üçüncü turda falan bitiriyoruz ya. Şurada ham korlar alırsak güzel olur bu arada. Biraz daha doblon geldi. Bunu da hemen oynayalım şöyle. Ne verdi abi? Güzel. 15 tane ham korumuzu aldık. 52 tane de kor biriktirmişiz. Güzel valla. Burası önemli benim için. Bakalım şu turu tamamlayalım. İnşallah anahtar kutusunu alırız buradan. Bir tane eksik anahtar almış oluruz. Güzel olur. Geriye kalanını heple tamamlayacağız. Hiç problem değil. Artık bu turda tamamlar herhalde. Bakalım. Güzel tamamladı. Şuradan doblonumuzu aldık. Hemen oynayalım hızlısından bu turu da. Allah'ım inşallah anahtar. Haydi bakalım. Eyvah, kutsama verdi ya. Çok ümitliydim var ya oradan anahtar alacağımıza. Neyse. Böyle devam ediyoruz bakalım kaldığımız yerden. Sonraki ödül antika olacak. Hadi bakalım. Ametist alabiliyor muyuz? Antika ejderha Grenas'ı verdi. Bir resetleme daha yapalım. Bir tane anahtarımız eksik kalıyor burada. Yaklaşık 4 paket falan anahtar alacağız herhalde. Abi savaşçımızdaki 11 won'u şamana vermiştim. Şöyle pazarımızda eğer satış varsa bunu da şamana vermem lazım. 12 won'da böyle satışımız var. Şuradan bir 10 won daha şamana götürmem lazım şimdi. Pazardan hep çekeceğiz. Wayne almamız gerekiyor artık. Won muhtemelen yetmeyecek. Hemen bu won'u şamanımıza aktaralım. Hemen şamanımızla da yola çıktım abi. 11 won'un yeteceğini düşündüm. Keşke pazardaki satışı da alsaydım. Abi hesabımızdan won'u aldım geldim. Pazardan app alacağım. Şöyle 35 won'dan bir kayıp kurulmuş. Hemen bunu çekelim. Onun dışında şöyle birkaç tane de 50 app satın alıyorum. Bir tane daha alsam tamamdır. Bir kayıp hemen bir bozduralım. Şöyle 1, 2, 3 tane de anahtar kutusu aldım. Muhtemelen yetmeyecek. Bir tane daha almamız gerekecek diye düşünüyorum. Belki de yanlış düşünüyoruz. Bakalım. Envanterde dikey alan yok ya. Şöyle yapalım şimdi. Burada burayı tamamladık. Ödülümüzü aldık. Sıfırladık. Doblona bastık. Tekrar tıklıyoruz. Ulan bir tane anahtar vermeyeceğim mi şuradan? Canavar avcısı geldi. Güzel. Tekrar sıfırladık. Doblona bastık. Envanterde yeterli alan yok diyor. Vay arkadaş. Envanterde maşallah ana baba günü. Şöyle biraz yer elde ettim. Tekrardan açmaya devam. Ve yine bir tane anahtar vermedi ya. Sıfırladık. Artık Wayne'i alacağım. Ulan bir tane anahtar ver be. Yalandan masraf etmeyelim şuna, gözünü seveyim. Kaç anahtar kaldı? 2. Ver sonuncu da. Ulan bir tane anahtar vermediği için oynamaya da devam etsek yetişmeyecek muhtemelen. Neyse, ne kadar hepimiz kaldı? 175. Şöyle 3 tane epi de bozduruyorum mecburen.
Bakalım inşallah Wayne'i mantıklı değerlendirip oradan won kasmaya çalışacağız. Evet, şöyle bir tane daha mecburi anahtar aldık artık. 8 tane anahtarımızı çıkardık içerisinden. Şöyle son kez tıklayıp Wayne ödülümüzü alıyoruz abi. Acaba devam ettiğimizde buradan bize destansı bir tane kor verir mi? Hazır anahtarlarımız var. Değerlendirmekte fayda var. Belki bir tane anahtar çıkarırsak devam edebiliriz. Şu slotları da kesince doblon gelecek diyecektim ki geldi. Bir tane anahtara ihtiyacımız var üst kata çıkmamız için. Bu da tamamen nasip. Bakalım inşallah verir derken verdi çok şükür. Artık üst kata çıkabiliriz. Buradan da bir tane destansıya ihtiyacımız var açıkçası. Diğerleri hiçbir işimize yaramaz şu anda. Haydi bakalım. Bismillah. Gitti, ejderha kutsaması verdi ya. Neyse. Vardır bir hayır. Başka da anahtarımız kalmadı galiba. Evet. Okey eventi duyurusu geldi. Hazine avı hala devam ediyor. Bir karakter atıp tekrar bakacağım şuna. Buradaki saatleri düzelttiklerini söylemişlerdi ki düzeltmişler. Ben yine bozuk olduğunu düşündüm. Genelde eventler saat 1'de biter. Bu durum hiç güven vermediği için saat 1'e göre ayarlamıştım kendimi. Sağlık olsun, birkaç tane hep fazladan aldık. Bir şey olmaz, her türlü çıkarırız parasını zaten. Şimdi soylu kor drakonistlerimiz var. Bir tane ender yeşim, yontulmuş onyx, yontulmuş elmas aldık. En önemlisi şükürler olsun Wayne'imizi elde ettik. O arada da yalandan canavar kitabı aldık ya. Süper oldu. Şu korları falan da açayım. Kendi kastığımız korlarla beraber bunları da işleriz. App'in parasını 3. katta çark kasarak çıkardık. İki taraflı farm yaparak bugünkü kazancımızla hazine avını tamamlamış olduk. 30 günlük Wayne elde ettik. Dediğim gibi hesabı daha önceden dizebilecek bütçemiz olsaydı daha önceden de alabilirdik bunu ama sağlık olsun. Bu hesaplar da 50 oldu. Buradaki işimiz de bitti. Tam olarak 3 saat 15 dakika hesap kasımı yaptık. Bunun ödemesini de kendisinden alacağız birazdan. Hemen aşağı inelim. Evet, arkadaşımızdan da 13 won'u teslim alıyoruz. Kesesine bereket. Çok teşekkür ettim valla. Bugün iyi farm yaptık. Gerçekten yorucu bir süreçti. Açıkçası artık ara vermeliyiz. Bu videoda başka yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Şimdilik buraya kadar olsun. Umarım izlerken eğlendiğiniz, keyif aldığınız güzel bir bölüm olmuştur. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.